İhsan Minecraft'tan hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tıkan Müsele Minecraft Survival Games'in yepyeni bir bölümündeyiz. Bugünlük bir konumuz var mı gençler? Bugünlük bir konumuz yok. Şimdi abi direkt ortaya dalacağım. O bir kesin. Döndüm gençler. Ben kendi rotama gideceğim. Sonra anime olaylar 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 karışıyor. Şimdi abi şuradaki chest'i açalım. Tamam. Fare dönmüyor ya bu arada. Hop. Oh. Şimdi şuradaki neydi lan? Gidelim abi şöyle. Tamam. Şuradaki türtü alalım. Sonra aşağıdaki türte <clears throat> inelim gençler. Abi bildiğim bize buradan tüm demir set çıktı yani. Tamamdır bizim işimiz. Bildiğin abi tüm demir set. Yani bir chest tüm demir set. Şunlara bak ya. Kot pantolonumuzu attık bu arada. <laughs> Çok üzücü bir haber. Gittik deri yok. Kot pantolon. Düşük bel aldık. Aynen bak düşük bel şu anda bu. En güzeli. Abi ya düşük belimiz de ikide bir düşüyor. Anca donumu çekmek zorunda kalıyorum. Buradan da bir şapka. Helal. Şimdi abi tam bir demir setiz yani biz. Şimdi abi fare imleci bayağı uzun şu olduğu için hızlı yapamıyorum. Geç abi. Heh. Tamamdır. Şuraya hiç gitmiyorum zaten. Bir tane şey çıkıyor. Başka bir şey çıkmıyor. Ha, tamam. Bak bu sefer iyi. Şöyle bir şunlara at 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 at. <clears throat> Şimdi abi şunları yükle. Yükle tamam. Şunu da yükle tamam. Şimdi abi adam falan yok mu ya? Bu arada gençler biliyorsunuz ki ben 5 kişide video çıkarıyorum. Bunu da buradan söyleyeyim bilmiyorsanız. Kaçma lan buraya gel. Tipsiz. Tipsiz. Soladayım değil mi lan? Aynen soladayım. Ya abi gel işte, zorlama ya. Zorlama ya. Aman gelmezsen gelmezsen ne olur. Buradaki yurtu alırım daha iyi. Aa işte. İşte bu, işte bu. İşte ben bilirim.
Şimdi abi. Bunlar birbirlerini gördüler. O onu kovalıyor. Bana adam gelmedi mi lan? Büyük ihtimal o ona dalacak. Ben de yapabilirsem yapacağım clean up'ımı. Yapamazsam bana bay bay. Öyle planladım şu anda. Planım. İnşallah adam makro veya hacker değildir. Kapışıyorlar lan. Ya da fake. He, çakmak yapmış. Ananı satayım. Adam beni nasıl gördü lan? Ay anayım ya. Şimdi. Yok amına koyayım. Yok artık. Hack'in dibine vuruyor ya, olmadı. Öbürünü bayağı bir rekt attık yani 1,5 kalbimizle. Kapışsınlar abim. Biz de en iyisi kaçalım. Kaçmaktan başka bir çaremiz yok. Bu arada 5 kişi ölmek istemiyorum. Ananı satayım lan. Ne oluyor? Bir an ne oluyor dedim böyle. Zil çaldı gençler. Bunun için sesi geliyorsa çok çok özür dilerim. Abi adam bana geliyor ya. Adam bana geliyor ya. Gençler. Şimdi abim. Sen beni iyice bir kovala. Kovala kovala kovala. Zamanı gelince ben de seni kovalayacağım bebeğim. Şimdi. Abi yürü git işine ya. Yemin ederim adam peşimize takıyoruz bildiğin. Peşimize takıyoruz ya. Evet. Abi ya. Yürü git ya. Yemin ederim yürü git. Seninle oynanmaz, yemin ederim oynanmaz. Adamın yani. Anladınız gençler. Adamın ortadaki adamla boğuşturacağım. Gel küçük küçük küçük. Ortada olaylar olaylar. Tamam gel.
Şimdi gel abim. Benim seni bir güzel kesmem lazım. Sen bayağı ileri gittin yani. Benim gözümde. Benim gözümde yani bana iyice bir sataşıyorsun gibime geldi. Yak abim. Ve gençler. Bir videonun da sonuna geldik. Like ve yorumlarınızı bekliyorum. Umarım güzel bir video olmuştur. 3 kişi de öldük. Yanarak gidiyoruz lan bu arada. 3 kişiyi de öldük. Umarım güzel bir video olmuştur. Like yorumlarınızı bekliyorum. Bir dahaki sefere görüşmek üzere. Bye bye.